Herkese merhabalar. Bugün sizlerle bu videonun başında bu pili bitme muayenesi oldu. Pili bitmesi nedeniyle bu video arkadaşlar.
Evet.
Bu G.O.R.A ile sözcük doğrulama 41. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk olarak Van. Evet.
Evet.
A T V. Oops.
ATV televizyon kanalı.
Van.
Evet.
Babacım. Babacım.
Press T T R.
Olcan TTR kablo markası olmaz.
Uh-oh. Van.
Olmaz tabii.
Van. Van.
Son hakkın.
Evet.
V A N. Excellent.
Harika.
Evet.
Kangaroo.
İkinci kelimemiz
Son haklarımızda doğruları mı yazacağız hep?
Press C O R P I O N.
babacım P.
Oops.
Scorpion olur mu Olcan ya?
Kangaroo.
Akrep olur mu?
Olmaz.
Babacım.
Press the C O M P U T E R.
Babacım.
Kompütür değil Olcan. Kenguru yahu.
Uh-oh.
Tuşları mı var onun?
Kangaroo.
Evet.
Onun tuşları mı var?
Press the K A N G A R
Evet.
Bilgisayar dediği an.
O.
Evet.
Excellent.
Evet.
<laughs>
Unicorn.
Unicorn.
Babacım.
C A N T E N.
Babacım oku.
Kantin olmaz.
Uh-oh.
Unicorn.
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 Babacım.
Press the correct key.
Kantin.
Kantin değil ama.
Babacım. Babacım efendim.
Efendim.
Babacım. Babacım. Babacım.
E
Efendim.
Babacım.
P A N T A E R.
Hocam panter olur mu?
Uh-oh.
Unicorn ya.
Babacım.
Unicorn.
Evet.
Babacım.
U N I C O R N. Good job.
Good job derler.
Evet.
Rectangle.
Babacım.
Efendim.
Babacım.
Press the P O L A R B E A R.
Hocam polar bear olur mu ya?
<laughs> Kutup ayısı.
Uh-oh.
Evet.
Rectangle.
Babacım efendim.
Evet.
Press the correct key. C R O C O D I L E.
Babacım.
Crocodile olmaz.
Oops.
Ups dedi.
Evet.
Rectangle.
Timsah timsah.
Press R E C T A N G L E. Good job.
İyi, doğru yanıt galiba.
Evet.
Flower.
Babacım. Babacım.
F O R E S T.
Evet.
Uh-oh.
Orman olmaz ya.
Flower.
Olmaz tabii.
Babacım.
Efendim.
Babacım.
Press the correct key.
Babacım. Babacım efendim.
S I N I
Babacım.
A N I N E.
Famine.
Kıtlık olmaz tabii ki.
Uh-oh.
Olmaz.
Flower.
Olmaz.
Evet.
F L O W E R.
Flower. Son hakkın.
Good job.
Evet.
Bicycle.
Babacım.
Efendim.
Babacım.
B L E N D E R.
Blender değil. Bicycle.
Oops.
Blender'a binilir mi?
Bicycle.
Allah korusun.
Allah korusun tabii ki.
Press the correct key.
Kopar.
Evet.
Hayattan koparmanıza gerek yok.
Evet.
Evet.
T.
Babacım.
T R A C T O R.
Babacım. Babacım.
Traktör.
Olur mu ya Oğulcan ya?
Uh-oh.
Olmaz tabii ki ya.
Bicycle.
Traktörün ne işi var ya?
Evet.
B I C Y C L E.
Çift Y değil, tek Y.
Good job.
Evet.
Mountain.
Oku bakayım.
M O S Q U I T O.
Olacak. Mountain'dan mosquito olur mu?
Oops.
Sivrisinek.
Mountain.
Evet.
Babacım. Babacım.
M U S A R O N.
Babacım.
Mushroom da olmaz ya.
Uh-oh.
Dağ gibi mushroom.
Mountain.
Mantar.
Evet.
Babacım.
W I L D S
Babacım. Babacım oku bakayım. Oku oku oku.
I R E.
White fire.
Uh-oh.
Orman yangını gitti.
Map.
Gitti tabii ki, gitti gitti gitti.
Babacım.
Press the correct
Evet.
Babacım.
key.
Babacım.
N A T.
Met.
Oops.
Olur mu ya?
Map.
Olmaz.
Olmaz tabii ki.
Babacım.
N A N.
Man adam değil o harita.
Oops.
Evet.
Map.
Babacım.
N A L.
Efendim.
Bak yine son hakkında gitti mal.
Uh-oh.
Al.
Vase.
Evet.
V I E.
Babacım. Mengene değil vazo.
Uh-oh.
Evet.
Vase.
Mengene değil vazo.
V I S A.
Yurt dışına gidilen belge vize.
Uh-oh.
Evet.
Vase.
İnşallah telif gelmez ya.
V A E.
Gelmez gelmez.
Excellent.
Telifin ne işi var orada ya?
Babacım.
Water.
Babacım.
Telifin ne işi var? Telif nereden gelecek?
Babacım efendim.
Press W A L E.
Whale.
Olur mu?
Uh-oh.
Olmaz.
Water.
Balina. Balina olur.
Press the W A T E R.
Olmaz.
Good job.
Good job derler.
Olsun.
Guitar.
Babacım. Babacım.
G L I D E R.
Glider olur mu hocam?
Oops.
O gitar yahu.
Guitar.
Planör.
Evet.
Babacım.
Press G E Y S E R.
Babacım.
Uh-oh.
Geyser mı?
Guitar.
Glider olur mu hocam? O ne ya?
Doğa olayı.
G U I T A R. Good job.
Doğa olayı.
Evet.
Ear.
Babacım. Babacım.
Press C A R.
Olcan ear o ya.
Oops.
Kar olur mu?
Ear.
Araba.
Kulağa binilir mi?
Press the correct
Olmaz.
<laughs>
key.
Babacım. Babacım efendim.
A R.
Ar.
Uh-oh.
Olur mu?
Olmaz.
Ear.
Babacım.
Bakıyorum şöyle.
B A R.
Bar son hakkına gitti yanlış.
Eyvah.
Uh-oh.
Bar.
Sun.
Bar. Bar. Bar olur mu ya?
Babacım. Babacım.
Oğlum kulak bu.
Press the correct key.
Babacım.
S A W.
<laughs>
<laughs>
Olcan so.
Oops. Sun.
Testere onun işi var.
Evet. Güneşten testere olur mu?
S U N. Good job.
Olmaz. Olmaz.
Evet.
Rain.
Efendim.
Rain, rain.
R A I D.
Rain değil.
Oops.
Sinek ilacı, böcek ilacı değil.
Rain.
Yağmur.
Babacım.
Efendim.
R A K E.
Oops.
Allah, tırmık yaptık bir de yağmuru.
Ring.
Olmaz.
Olmaz tabii ki.
Galiba.
Press R A I N.
Galiba mı?
Good job.
Olmaz.
Olmaz.
King.
Babacım.
King King.
G K I N.
Gekko olacak ya. Gekko ne ya?
Oops.
<laughs> Babacım.
King.
Gekko ne oğlum ya?
Karışmaz.
Evet, harfleri karıştırma lütfen.
Press the correct K I G.
Knight.
Oops.
Karıştı gene.
King.
Oğlum niye karışık düzgün yazmıyor? Karıştırıyor ya.
Press the correct
Babacım.
Ne?
key. K I G N.
Keegan.
<laughs> Olmaz.
Uh-oh.
Üçüncü hakkına gitti.
Lollipop.
Ana gitti, 3 hakta gitti.
Keegan.
Ve bir King yazamadık, farkında mısın?
Press the correct key.
3 hakta gitti, King yazamadık ha.
Babacım Knight.
T E R N I N A L.
Keegan.
Terminal.
Uh-oh.
Olur mu olacak?
Olmaz tabii ki ya.
Lollipop.
Terminal.
Lollipop.
Press the correct key.
Terminal.
S O R K L I S T.
Lollipop. Ne olacak? Forklift mi?
Oops.
Oğlum şekerleme kaldırır mı?
Lollipop.
Havaya indirir mi ya?
Kargo.
Evet.
Press L O
Koca koca şeyler
Babacım,
L I P
ya.
babacım, babacım.
O P. That's great.
Kargo. <laughs>
Evet.
Uncle.
Babacım.
Uncle. Uncle çıktı bak.
N O I A.
Uncle. Oğlum Nokia değil Uncle ya.
Uh-oh.
Olmaz.
Uncle.
Uncle ya. Uncle yahu.
Babacım.
Press H I V I R.
Hızır.
<laughs> Ops.
Oops. Uncle.
Ops.
Hızır'ın ne işi var oğlum burada ya?
Press U S C L E.
Babacım. Olmaz.
Excellent.
Ops.
Evet.
Lion.
Babacım.
Lion lion.
L A K E.
Lake.
Uh-oh.
Gel.
Göl.
Lion.
Aslan diyoruz, göl diyorsun Oğulcan ya.
Babacım efendim ya.
Press the correct key. L Y N X.
Lynx.
Oops.
Vaşak. Ups dedi.
Upslar tabii ki.
Lion.
Lynx vaşak demek.
Evet.
L I O N.
Vahşi bir kedi.
That's great.
Evet.
Evet.
Arm.
Ana arm.
Arm.
A V N.
AVM değil, arm.
Oops. Arm.
Babacım efendim.
Efendim.
Babacım.
A T N.
ATM değil Oğulcan ya.
Uh-oh.
Arm ya.
Babacım.
Arm.
Kol para mı veriyor?
Babacım.
A E. Oops.
Balta. Aynı zamanda
Egg.
Aşağıda.
deodorant. Pıs.
Press the correct key.
Ups dedi. Evet.
Evet.
E E L.
Yıl. Ne Oğulcan?
Oops.
Yılan balığı mı ya? Yumurta bu ya.
Egg.
Babacım.
Yımbırta.
E K.
Elk de değil Oğulcan ya.
Oops. Egg.
Olmaz.
Kanada geyiği.
Son hakkın.
E G O.
Egoma ters düşüyorsun.
Uh-oh.
Nasıl çektik böyle?
Xylophone.
Babacım.
Efendim.
Press X.
Babacım.
Oğulcan xylofon.
Babacım. Babacım.
Xylofon.
N.
Babacım efendim. Efendim.
C E N T I C E D E.
Babacım.
Oğulcan ya sen tipik mi olur xylofon o ya?
Oops.
Kırk ayak.
Evet.
Xylophone.
Ne işi var Oğulcan ya?
Evet.
E S C A L A T O R.
Eskalator yürüyen merdiven mi o?
Yürüyen merdiven değil o. Ups dedi.
Xylophone.
Ups'ler tabii ki.
Alışveriş merkezlerinde olur.
Evet.
Press X.
İlk xylofon I'nın ne iş varsa Y ile.
Y L O P A O N E.
Evet.
Excellent.
Babacım.
Umbrella.
Babacım.
Ana umbrella çıktı.
U I N I C Y L E.
Unicycle değil.
Uh-oh.
Umbrella.
Tek tekerlekli bisiklet.
Umbrella.
Evet.
Babacım efendim.
Unicycle olur mu?
A N T E L O P E.
Antelope.
Antilop.
Oops.
Ups dedi.
Umbrella.
Antilopun ne işi var?
Bence de ne işi var?
Bir tür geyik.
Press the U N E R E L A.
Evet. Umbrella son hakkın.
Excellent.
Evet.
Evet.
Fish.
Babacım.
Fish, fish, fish.
P I T H.
Piş değil, fish.
Uh-oh.
Aa dedi.
Fish.
Allah Allah.
Babacım.
I I.
Fisi.
Oops.
Olur mu?
Ups dedi bak.
Fish.
Olur mu sence?
Fısı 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 fısı.
Fısı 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 fısı.
S I A. Excellent. Island.
Babacım.
Island.
Babacım.
Press the correct key.
Babacım. Babacım. S harfi. Başka ne vardı?
Island.
Babacım.
Press H O W E R.
Shower.
Uh-oh.
Kudoş.
Evet.
Island.
Duş olur mu?
Olur mu?
Babacım.
Ada.
I G E A N A.
Iguana.
Uh-oh.
Iguana Island.
Island.
Olmaz. A O dedi.
I S L A N D.
İzlakt olmaz. Ay.
Evet.
Excellent.
Babacım.
Key.
Babacım.
K I A.
Kia.
Olur mu?
Uh-oh.
Sence?
Key.
Otomobil.
<laughs> Otomobil tabii.
Press the
Babacım.
Otomobil markası.
correct key. K N.
KLM.
<laughs>
Uh-oh.
Hollanda Kraliyet Hava Yolları.
Key.
Ups. A O dedi.
K E Y. Excellent.
Harika.
K.
Lamp.
Babacım. Efendim abi.
Bak lamp, o lamp.
L
Babacım.
Lamp.
Babacım.
Lamp.
Babacım.
B A S.
Lamp. BASF değil oğlum, lamp.
Uh-oh.
Ezan okuyor ya.
Lamp.
Hayır, daha erken.
Ezan okuyor bari.
Press the correct key.
Evet.
Babacım efendim. Babacım efendim.
Efendim, efendim.
Babacım. Babacım.
L A V A.
Lava.
A o dedi.
Uh-oh. Lamp.
Uh-oh.
Bu neymiş acaba?
Press L A M P.
Lamp son hakkı.
Good job.
La, la patlar.
Cow.
Evet.
Babacım.
H E O. Oops.
HBO.
Ups dedi.
Cow.
Website tabii ki. HBO dijital platform yayın kanalı.
Press W A O.
Wow. Dünya Sağlık Örgütü.
Uh-oh.
Babacım efendim galiba ya.
Cow.
Cow.
Press the Y A K.
Cow. Olacak yak değil ya. Cow ya.
Oops.
Ups dedi.
Walk.
Al.
Allah'ım yarabbim ya.
W A S P.
Olacağım. Wasp olur mu? Eşek arısı mı? Benziyor mu? Ayak o.
Uh-oh.
iki tane ayak var orada yürüyorlar ya.
Walk.
Efendim galiba.
Yürüyorum waspların üstüne.
Press the correct key.
Yaralayan.
<laughs>
W O S.
Wolf. Wolf.
Oops.
Wolf.
Walk.
Woo.
Ups dedi.
Ups'lar tabii ki.
W O R N.
Worm. Solucan.
Uh-oh.
Olur mu? Üçüncü hakkına gitti.
Square.
Babacım.
S P I D E R.
Spider.
Uh-oh.
Örümcek.
Square.
Örümcek.
Square. Square.
S E N S O R.
Sensor.
Oops.
Ups.
Oops.
Square.
O değil. Ups galiba.
S Q U A R E. That's great.
Evet.
Evet.
Dog.
Babacım efendim.
Duck.
F O X.
Fox değil.
Oops. Dog.
Tilki değil.
Dog.
Dog da değil. Dog.
Press the correct B E E.
B, E, E.
Oops.
Arı.
Dog.
Arı.
Evet.
Son hakkın.
D A L.
DHL.
Oops.
Ups dedi.
Finger.
Ups dedi.
Finger. Finger, finger, finger.
Press the correct C A R P E T.
Babacım.
Olcan halı ya. Halıdan parmak mı olurmuş ya?
Uh-oh. Finger.
Babacım. Babacım.
Efendim.
Press the correct key.
Babacım.
C A L T O N.
Babacım.
Uh-oh.
Kalgon.
Calgon.
Finger.
Olur mu Oğulcan yani?
Olmaz.
Press F I N G E R. Good job.
Good job derler.
Finger.
Moon.
Babacım.
Efendim.
C C C
Babacım. Babacım. Hı?
C.
Olcan dört tane C'nin ne işi var orada ya?
Uh-oh. Moon.
C C C C C.
Evet.
Babacım.
Press I I I I.
Baba baba baba.
İyi, ay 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 ay.
Oops. Moon.
Babacım.
Efendim ya.
Babacım.
Press Y T B Q.
Ne olacak?
Uh-oh.
Olcan o ne ya?
YTBQ.
Newspaper.
Ne olacak o YTBQ?
Press the correct key.
Babacım.
Efendim.
Babacım.
O R A N G U T A N.
Babacım. Babacım.
Orangutan.
Uh-oh.
Olur mu o?
Newspaper.
Babacım. Babacım.
Press the D E T E R G E N
Newspaper olacak. Newspaper, newspaper.
Babacım oku bakayım.
T. Oops.
Deterjan.
Deterjan o ups dedi.
Newspaper.
Ups'lar tabii ki.
Press the correct key.
Babacım.
N E S S P A P E R.
Newspaper son hakkın. Deterjan oğlum, gazeteden deterjan olur mu?
Excellent.
Olmaz tabii ki ya.
Strawberry.
Ne iş var deterjanın ya?
Press the correct key.
Evet.
Baba ne oluyor orada?
Orange.
S O R D S I H.
Kılıç balığı.
Oops.
Swordfish ya.
Kılıç balığının ne işi var ya?
Strawberry.
Evet.
Babacım.
S C A E E P P E S.
Babacım. Ne markası?
Olacak. Şiveps olur mu ya?
Oops.
Gazlı içecek markası.
Strawberry.
Evet.
Babacım.
Press S E A U R C A I N.
Sea urchin, deniz kestanesi.
Sea urchin ne olacak sea urchin ya?
P.
Deniz kestanesi.
Evet.
Press the correct
Değil, çilek.
Evet.
key.
Babacım.
Çilek o.
Babacım.
S K N K.
Babacım.
Skunk.
Uh-oh.
A o dedi.
Evet.
Peach.
Kokarca. Kokarca.
Kokarca.
Press the correct F L U T E.
Baba.
Flüt.
Uh-oh.
A o dedi.
Peach.
O.
Sen evde flütün var mıydı? Var.
Babacım.
Press the P E X
<laughs>
Melodikan da var.
A. Excellent.
Harika.
Melodikan da vardı değil mi senin?
Mirror.
Babacım bebek bezi neymiş? Diaper.
Press the correct
Diaper.
Bak
key.
Diaper.
magnet. Bak
N
Evet tamam.
magnet olmaz.
Diaper ben ne?
A G N E T.
Babacım.
Magnet. Magnet olur mu ya? Hem olmaz diyorsun hem de yazıyorsun be.
Uh-oh. Mirror.
Oh.
Mıknatıs.
Bir.
N O K E Y.
Allah gitti bir de monkey yazdı ya.
Uh-oh.
Gitme.
Kapat. Kapat.
Mirror.
<laughs> Monkey.
Babacım.
Monkey'miş.
I D I A P E R.
Babacım. Diaper son hakkına mı gittin? Diaper mı yazdın?
Oops.
Ne bileyim yazdın işte.
Octagon.
Bu ne olacak ya?
Oktagon.
Press the correct key.
Oktagon.
Babacım efendim.
Efendim.
P I R A N A A.
Babacım. Babacım.
Pirana.
Olur.
Uh-oh.
Babacım olur mu?
Octagon.
Olmaz.
Babacım.
Press the O S T R I H.
Pirana.
Ostrich. Deve kuşu. He?
Uh-oh.
Olmaz.
Olmaz tabii ki.
Octagon.
Babacım.
O C T A G O N.
Oktopus yazma. Atı.
Good job.
Yazma dedim sana.
Hammer.
Babacım.
Yazma.
Babacım.
H A N G E R.
Babacım. Babacım.
Olcan hanger olur mu ya?
Oops.
Askı o ya.
Babacım.
Hammer.
Hammer.
Babacım.
L A D E R.
Oğlum biz... Ha, bir de merdiven yazdım. Aferin sana.
Uh-oh.
Ha o dedi.
Hammer.
Askı, merdiven. Şimdi son.
Çekiç.
Press A N
Ha,
Çekiç.
M E R.
son hakkına en nihayet yani.
Good job.
Ha.
Babacım.
Efendim.
Orange.
Babacım. Babacım.
Sinan, Sinan.
Press O R
Bak neler yazıyor Sinan.
Babacım.
<laughs>
I
Babacım. Babacım.
C E L O T.
Efendim. Ocelot. Oğlum bu orange ya.
Oops.
Babacım.
Orange.
Sinan mıydı bu? Fikret miydi?
Evet.
Hangisi?
Press the
Sinan.
Sinan.
correct key. O R I E N T.
Sinan bak oku oku. <laughs> Bak Oğulcan neler yazıyor. <laughs> Orient.
Oops.
Olur mu?
Orange.
Sinan bile güldü.
Evet.
O R A N G E.
Babacım. Babacım.
Evet.
Good job.
Babacım.
Üçüncü hakkın. Sinan da çek.
Owl.
Baba.
Sinan da çek.
S A N.
Bugün Sinan da bizle beraber. Fen. Oğlum.
Oops. Owl.
Fen olur mu ya? Baykuştan fen olur mu ya?
Babacım.
Press the correct O S.
Of.
<laughs> O.
Uh-oh.
Sivrisinek kovucu.
Owl.
Bilimsel olarak kanıtlanmış.
<coughs>
Lütfen doktorunuza danışın.
Press O W S.
Lütfen doktorunuza danışın.
That's great.
Evet.
Evet.
Quilt.
Sinan. Quilt yaz çıktı bak. Sinan Quilt.
Press the correct S K I R T.
Skirt olur mu Oğulcan ya?
Oops. Quilt.
Etek.
Evet.
Etek. Babacım.
S A I R T.
Babacım.
Shirt de olmaz Oğulcan ya.
Uh-oh.
Gömlek ne ya?
Quilt.
Babacım.
Quilt.
D R E S.
Dress. Elbise.
Uh-oh.
Olur.
Son hakkın gitti ama farkında mısın?
Zipper.
Babacım.
Efendim.
Z E N I T
Babacım.
Zenit.
H.
Saat markası.
Uh-oh. Zipper.
Saat markası Sinan.
Press the correct Z O N B I E.
Babacım. Babacım.
Zombi.
Uh-oh.
Bak o bile a o dedi, farkında mısın?
Zipper.